Bugün size kamuoyunun yakından takip ettiği, uzun süre sessiz kalan ve 11 yıl sonra korkunç bir detayla gündeme gelen bir olayı anlatacağım. Hüseyin Okumuşoğlu dosyası. Bu video, kamuya açık haber kaynaklarında yer alan bilgiler, aile bireylerinin açıklamaları ve televizyon programlarındaki görüntülerden derlenerek tarafsız bir şekilde hazırlanmıştır. Herhangi bir kişiyi suçlamak ya da yargılamak amacı taşımamaktadır. Hüseyin Okumuşoğlu, Ankara'da yaşayan, evli ve ailesiyle bağları güçlü, sakin biri olarak tanınıyordu. 2014 yılının Ağustos ayında 28'inde evinden çıktıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamadı. Ne telefonu açıldı, ne banka hesabında hareket oldu, ne bir yolculuk bilgisi vardı. Ailesi hemen kayıp başvurusunda bulundu. Ama yetişkin bir birey denilerek dosya pasif bir şekilde ilerledi. İlk ciddi adım ailesinin 2015 yılında Müge Anlı'nın programına katılmasıyla atıldı. Orada anlatılanlar ise sıradan bir kayıp vakasından çok daha fazlasını işaret. Kayıp başvurusundan aylar önce Hüseyin'in başına garip bir olay gelmişti. Bir gün evdeyken kapı çalınır. Kapıda siyah giyinmiş, yüzü örtülü, peçeli bir kadın vardır. Bu kadın yardım istiyordur. Hüseyin kapıyı açar ama kısa süre içinde bayılır. Uyandığında evde yangın çıkmıştır. Özellikle yatak odası bölümü ciddi hasar almıştır. Hastaneye götürüldüğünde ayağım yandı demiştir ama yapılan muayenelerde ciddi bir yanık bulunmaz. Sadece şişlik vardır. Bu olay ne raporlanır ne araştırılır. Ancak kayboluşundan sonra bu ayrıntılar anlam kazanmaya başlar. O gün Hüseyin'in yanında ağır bir çanta da vardır. Bu çantada ailenin iddiasına göre altınlar ve belgeler bulunmaktaydı ancak çanta bir şekilde ortadan kaybolmuştu. İsmi sıkça geçen bir diğer kişi Meliha Veske. Ailenin iddiasına göre Meliha kendisini maneviyatı yüksek, sır sahibi biri olarak tanıtmıştı. Bu süreçte özellikle Hüseyin'in eşine yönelik konuşmalar yapmış, şekerlerin altına dönüşeceği, sırlı eşyaların evde gömülü olduğu gibi dini, spiritüel temelli sözlerle güven kazanmıştı. Ancak burada dikkat çeken nokta bu maneviyatın maddiyata dönüşmesiydi. Ailenin anlatımına göre Meliha'ya yaklaşık 4000 ila 5000 çeyrek altın teslim edilmişti. Hüseyin bir süre sonra bu durumu sorgulamaya başlamış, altınlarını geri istemişti. Ama işte tam bu noktada ortadan kaybolmuştu. Aile bu yüzden olayın sadece bir kayıp değil, planlı bir tuzak olduğunu savunuyordu.
Yıl 2025. Aradan tam 11 yıl geçmiş. Dosya soğumuş, kamuoyunun büyük kısmı Hüseyin Okumuşoğlu'nu unutmuş durumda. Ailesi ise hala bir iz, bir cevap arıyor. Bu sırada Ankara'dan Kırıkkale'ye uzanan sessiz bir evde tuhaf bir gelişme yaşanıyor. Bu ev Meliha Veski tarafından 2014'ten itibaren kiralanmış ama neredeyse hiç kullanılmamış bir daire. Ev sahibi kirayı her ay düzenli aldığı için 11 yıl boyunca hiçbir şüphe duymamış. Ancak 2025 yılının Mayıs ayında ilk kez kira yatırılmıyor. Ev sahibi önce telefonla ulaşmaya çalışıyor. Aradığı kişi Meliha Veske. Fakat telefona Meliha değil, kızı çıkıyor. Ve telefonda şu cümle sarf ediliyor: Annem 3 Mayıs'ta hayatını kaybetti. Ev sahibi şaşırıyor. Çünkü dairenin boşaltılması gerek. Eşyaların hala içeride olup olmadığını kontrol ettirmek istiyor. Bunun üzerine Kırıkkale'ye gelip bir çilingir yardımıyla kapıyı açtırıyor. İçerisi oldukça düzenli. Elektrik hala aktif. Ancak mutfakta büyük bir derin dondurucu dikkat çekiyor. Dondurucunun kapağı açıldığında ise karşılarına çıkan manzara son yılların en ürpertici olayına dönüşüyor. Poşetlere sarılmış, parçalanmış bir erkek cesedi. Polis hemen bölgeyi güvenlik çemberine alıyor. Cansız beden incelenmek üzere adli tıpa gönderiliyor. Ve çok kısa bir süre sonra kimliği tespit ediliyor. Hüseyin Okumuşoğlu. 2014'te kaybolan ve bir daha kendisinden haber alınamayan adam, meğer yıllar boyunca bu evde, bu dondurucuda saklanmış. Korkunç olan sadece bunun bulunması değil, aynı zamanda evde düzenli fatura ödemesi yapılmış olması, elektrik kesilmemiş olması ve kimsenin 11 yıl boyunca kapıyı çalmaması. Komşular zaten ev kullanılmıyor sanıyorduk diyor. Bütün bunlar olurken cansız beden buzdolabında değil, özel olarak alınmış bir derin dondurucuda saklanmıştı. Bu da bize olayın rastgele değil, planlı şekilde gerçekleştiğini gösteriyor. Hüseyin Okumuşoğlu'nun kayboluşunun ardından geçen yıllarda cinayet planını perdelemeye yönelik dikkat çekici bir taktik daha devreye girmişti. İsmi belli olmayan biri tarafından yazılmış mektuplar. Bu mektuplar Meliha Veske'nin kapısına bırakılmıştı. Mektuplarda kullanılan dil oldukça tuhaftı. Sanki Hüseyin kendi rızasıyla gitmiş, hatta bir kadınla birlikte yeni bir hayat kurmuş gibi gösterilmeye çalışılıyordu. Mektuplar şu hissi veriyordu: Hüseyin yaşıyor ve sizden uzaklaşmak istedi. Ancak bu içerikler gerçekte yaşananlarla taban tabana zıttı. Çünkü ortada kaçmak isteyen biri değil, Öldürüldükten sonra yıllarca dondurucuda saklanan bir adam vardı. Olayı bilen biri çevreyi şaşırtmak ve dikkatleri dağıtmak için böyle bir strateji izliyordu. Amaç belliydi. Hüseyin'in kaçtığına inandırmak, kaybolduğu düşüncesini sürdürmek ve şüpheleri ortadan kaldırmak. Bu taktik cinayetin bilinçli olarak planlandığını, sadece fiziksel değil psikolojik izleri örtmeye çalıştıklarını da gösteriyor. Olayın açığa kavuşmasıyla birlikte Meliha Veske'nin yaşamını yitirdiği, bu nedenle doğrudan ifade veremeyeceği anlaşılır. Yetkililer Veske'nin yakın çevresindeki kişileri gözaltına alır. Aralarında kızı, damadı, oğlu ve bir yakın akrabası bulunmaktadır. Bu kişiler olayla ilgili bilgi sahibi olup olmadıklarını belirtmek üzere sorgulanır. Daha sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakılırlar. Soruşturma halen devam etmektedir ve kesin bir yargıya ulaşılmamıştır. Bu olay toplumda büyük bir yankı uyandırdı. Bir kişinin 11 yıl boyunca kayıp olması ve daha sonra dondurucuda bulunması kamuoyunda derin bir şok yarattı. Bir yandan manevi söylemlerin suistimal edilebileceğine dair tartışmalar yükselirken, diğer yandan uzun süre saklanan cansız bir bedenin nasıl fark edilmediği sorusu akıllarda kaldı. Soruşturma süreci devam ettiği için net bir sonuca varmak mümkün değil. Ancak olay adalet sistemine dair tartışmaları da beraberinde getirmiştir. Hüseyin Okumuşoğlu dosyası sadece bireysel bir trajedi değil, aynı zamanda kamuoyunun nasıl bilgilendirildiği, inancın nasıl istismar edilebileceği ve adaletin nasıl işlediğine dair bir yansımadır. Bu videoda anlatılanlar tamamen kamuya açık haber kaynaklarına, aile beyanlarına ve televizyon programlarındaki açıklamalara dayanmaktadır. Yargı süreçleri devam ederken hepimizin beklentisi şudur: Gerçek ortaya çıksın ve adalet yerini bulsun.